Arkadaşlar merhaba. Bugün acı bir haber duydum. Değerli arkadaşım İrfan Bey, yani İrfan Körpeoğlu, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Ailesine, eş, dost, akraba ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Radyo konusunda değişik zamanlarda birçok paylaşımlarımız oldu. Çok iyi bir arkadaşımdı. İstanbul'da ve Balıkesir Gönen'de yaptığı testleri kanalımda görebilirsiniz. Yüklü zaten. Tanıyorsunuz kendilerini. Radyoları çok severdi. Hatta hocam derdi, ben kanseri bu radyo ile yendim derdi. Ama işte birçok kemoterapiden sonra bu sene raporları, yani değerleri tekrar bozuk çıktığı için tekrar <clears throat> tedaviye alındı. Ama bugün öğrendim, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Tekrar değerli arkadaşıma rahmet diliyorum. Taksiratını Allah affetsin. Sizlere de izlediğiniz için videomu teşekkür ediyorum. Devamında arkadaşımın yaptığı testi size sunacağım. Orada Sangean ATS 505 ile Tecsun PL 880 radyo karşılaştırması var. Ve testte Barış Manço'nun bir şarkısı var. Onu da günün anlam ve önemine uygun olarak dinleyeceğinizi düşünüyorum. Ne diyor? Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Yani er ya da geç hepimiz bu dünyayı terk edeceğiz. Allah cümlemize imanla yaşamayı ve imanla çene kapamayı nasip eylesin.
Resimleri, mektupları istemişsin. Üzülme sevdiceğim, bir daha çıkmam karşına. Sana son kez yazıyorum, hatıralar yeter bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.
Çiçek buldum mektupların arasında, bir tek onu saklıyorum. Onu da çok görme bana. Aşkların en güzelini yaşamıştık yıllarca. Bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca.